Canik Demokrasi Meydanı'nda toplanan vatandaşlar Başbakan Erdoğan'dan önce Osman Genç'in konuşmasını dinledi.
Bugün Ay ve Yıldızlı Hizmet Binamızın, Adnan Menderes Demokrasi Meydanımızın açılışı aniden gelişti. Kıymetli Başbakanımızdan Samsun mitingini yaptıktan sonra buradan Erzurum'a giderken hizmet binamızın kurdelesini kesmesini rica ettim. Bu ricamızı kabul etti. Bugün dünya lideri ve Cumhurbaşkanı adayımız olan Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün buraya uğraması sizlerin sevgisidir. 30 Mart seçimlerini birlikte geçirdik. Ve Türkiye'nin son 10 yılda hızlı gelişimine aynı şekilde Canik ilçesi de hızlı gelişti. Bunları birlikte yaptık. Uzun adamın ömrü uzun olsun ve bu ülkeye uzun hizmet etmeye devam etsin.
Daha sonra eski Gençlik ve Spor Bakanı ve şu an Samsun Milletvekili olan Suat Kılıç da bir konuşma yaptı.
10 yıldır hizmetleriyle emrinizde olan Canik Belediyesi size yönelik hizmetlerin kalbi olacak bu yepyeni binayı bugün Başbakanımızın elindeki makasla hizmete açmış olacak. Havaalanından çıkan biri Samsun'da baştan sona bir seyahat ettiği zaman stadyumdan, spor salonlarından, hastanelerden, okullardan, gençlik merkezlerinden, belediye hizmet binalarından, kadın lokallerinden aklınıza gelebilecek bütün altyapılara, üst yapılara her an, her dakika, her daim sizin hizmetinizdeyiz.
Suat Kılıç'ın davetiyle mikrofonu alan Giresun Milletvekili Nurettin Canikli de Muhalefet Partisi'ni ve Çat adayını eleştirdi.
12. Cumhurbaşkanı adayımız bu kutlu yolculuk için ilk adım olarak başlangıç şerefini Samsun'a bahşetti. Seçim yarışında Samsun'u ilk adım olarak tercih etmekle bunu ortaya koydu. Samsun kıymetli. Türkiye'deki bazılarına da özellikle göstermeniz gerekiyor. Özellikle mesela Kılıçdaroğlu'na göstermeniz gerekiyor değerli hemşehrilerim. Kılıçdaroğlu'na göstermeniz gerekiyor. Bir de Bahçeli'ye, bir de Bahçeli'ye. Cumhurbaşkanlığı makamı eskisi gibi olmayacak. Eskisi gibi olmayacak. Eskiden sembolik ve temsili makamda bir cumhurbaşkanıydı. Ama yetkiyi milletten alan, sizden alacak, sizden doğrudan alacak olan bir cumhurbaşkanı ve inşallah bizim cumhurbaşkanımız, milletin, cumhurun başkanı, bizim uzun adam inşallah. Artık buraya genel başkanların aday olması gerekiyor. Her siyasi parti bu makam için en güçlü elemanını, en güçlü adayını çıkarması gerekiyor.
Çünkü makam artık eski Cumhurbaşkanlığı makamı değil. Geçmişteki Cumhurbaşkanlığı yok artık. Şimdi farklı olacak her şey. Onun için gel sen aday ol, sen aday ol. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının senin olman gerekir dedik. Yürek ister, yürek, yürek. Milletin karşısına çıkıp milletin sevgisini kazanmak için yürek ister. Kendine güveni yok. Kendine güveni yok. Kendine güvenmiyor. Yani milletin kendisini Cumhurbaşkanı olarak seçeceğine güvenmiyor. Onun için çıkmadı. Korktular yani. Korktular, korktular, kaçtılar. Millet bunları sevmiyor. Bunların atalarını da sevmezdi. Ataları derken yani daha önceki siyasi partilerde görev yapanları da sevmezdi. Sayın Bahçeli mesela. Millet sana görevi verdi. 1999'da. 3,5 yılda zor kaçtın, 3,5 yılda kaçacak delik aradın. Şimdi çatıdan bahsediyorsun. Çatıdan ne çatısı? Sen bu milletin çatısını iktidara geldiğin zaman uçurmuşsun zaten. Kendi adamlarına söz geçiremeyen, kendi içinden bir tane Cumhurbaşkanı adayı çıkaramayan bir siyasi parti Allah aşkına bu millete ne verebilir? Sağdan soldan devşirme aday getiriyorlar. Sağdan soldan. Sağdan soldan. Bilmiyoruz yani. Sağdan mı soldan mı onu bile bilmiyoruz.